KPSS Coğrafya Podcast Bölüm 14. Türkiye'de sanayi ve ulaşım. Merhaba sevgili dinleyiciler, ben Hüseyin. KPSS Coğrafya Podcast'ın 14. bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde Türkiye'nin yeraltı hazinelerini, madencilik ve enerji kaynaklarını keşfettik. Bugünse fabrikaların nabzından yolların ekonomiye katkısına kadar sanayi ve ulaşım dünyasına dalıyoruz. Biliyor musunuz, 2023'te sanayi katma değeri gayri safi yurt içi hasılanın yaklaşık %22.9'unu oluşturuyor. Peki bu büyümenin lokomotifi hangi bölge? İstanbul mu yoksa başka bir sürpriz şehir mi? Hazırsanız limanlardan gökyüzüne uzanan bu dinamik serüvene başlayalım. Türkiye'de sanayi ve ulaşım, üretimin ve bağlantının hikayesi. Dumanı tüten fabrika bacaları, çelik raylarda hız yapan trenler, limanlarda dans eden gemiler ve gökyüzünü kucaklayan uçaklar. Hepsi Türkiye'nin ekonomik kalbinin atışları. Bugün sanayinin temellerinden ulaşımın gücüne, Türkiye'nin üretim ve bağlantı ağını keşfedeceğiz. Türkiye'de sanayinin temelleri, fabrikalar nereden çıktı? Türkiye'nin sanayi hikayesi Osmanlı'daki küçük atölyelerle başladı. 19. yüzyılda İstanbul'daki Feshane ve Hereke'nin halıları Avrupa saraylarını süsledi. Ancak asıl devrim Cumhuriyet'le geldi. 1923'teki İzmir İktisat Kongresi sanayileşmenin manifestosuydu. Sümerbank, Kayseri Tekstil Fabrikası ve Nazilli Basma Fabrikası ile Anadolu'da üretim ateşi yakıldı. 1950'lerden itibaren özel sektör sahneye çıktı. Koç ve Sabancı sanayiyi çeşitlendirdi. 2024'te sanayi ekonominin %22.9'unu oluşturuyor. Bursa'da üretilen bir araba bugün Avrupa yollarında fırtına gibi esiyor. Peki bu çeşitlilik Türkiye'yi dünya sahnesinde nasıl bir oyuncu yapıyor? Sanayi türleri 3 ana damar. Türkiye'de sanayi 3 temel üzerine kurulu. Tarıma dayalı sanayi. Ege'nin zeytin ağaçları, Çukurova'nın pamuğu, Trakya'nın ayçiçek yağı, Aydın'daki zeytinyağı tesisleri yılda 200 bin ton üretimle dünyaya lezzet taşıyor. Adana'daki un fabrikaları buğdayı ekmeğe dönüştürüyor. Şeker fabrikaları ise Erzurum, Konya ve Malatya'da ekonomiyi tatlandırıyor. Madene dayalı sanayi. Zonguldak'ın kömürü, Karabük ve Ereğli'nin çeliği sanayinin omurgası. Sivas Divriği demir yatakları yılda 3 milyon ton cevher üretiyor. Seydişehir'deki alüminyum tesisleri uçak gövdelerinden mutfak eşyalarına kadar katkı sağlıyor. Kimya sanayi, ilaç, plastik, boya, gübre. Kocaeli'deki kimya tesisleri Türkiye'nin kimya ihracatının %40'ını sırtlanıyor. Tüpraş petrol rafinerisiyle enerji devi. 2024'te kimya ihracatı 12 milyar doları buldu.
Sanayi bölgeleri, Türkiye'nin üretim kaleleri. Sanayi Türkiye'de eşit dağılmıyor. Bazı bölgeler üretimde öncü. Marmara bölgesi. Sanayinin kalbi burada atıyor. İstanbul, Kocaeli ve Bursa imalat sanayinin %50,4'ünü karşılıyor. Kocaeli, Tüpraş ve Ford Otosan ile ihracatın lokomotifi. Bursa, Tofaş ve Renault'la yılda 1 milyon araç üretiyor. Ege bölgesi. İzmir Aliağa, tekstil, gıda ve kimya sanayisinde parlıyor. Çukurova, Adana ve Mersin pamuk ve kimya sanayisinde tekstil ihracatının %20'sini sağlıyor. Güneydoğu Anadolu, Gaziantep tekstil ve gıda sanayisinde 2024'te 10 milyar dolar ihracat yaptı. İç Anadolu, Konya tarım makineleriyle, Ankara, Aselsan ve TAI ile savunma sanayisinde lider. Organize sanayi bölgeleri Anadolu'ya sanayiyi yayıyor. 2024'te 366 organize sanayi bölgesi 2,7 milyon kişiye istihdam sağladı. Denizli tekstilde, Konya tarım makinelerinde iddialı. Peki bu üretim kaleleri nasıl oluştu? Coğrafi konum mu yoksa başka bir sır mı? Sanayi bölgelerinin sırları. Sanayi bölgeleri tesadüfen oluşmuyor. Coğrafi konum, ham madde yakınlığı, ulaşım ağları ve nitelikli iş gücü başarıyı getiriyor. Kocaeli'nin limanları ihracatı hızlandırıyor. Bursa ham maddeye yakın. Gaziantep ise girişimci ruhuyla fark yaratıyor. Sanayileşme süreci, adım adım büyüme. Türkiye'nin sanayileşme destanı 1923'te başladı. Sümerbank ve Etibank tekstil üsleri kurdu. 1950'lerde özel sektörle büyüme hızlandı. Koç Holding Türkiye'nin ilk buzdolabını üretti. 1980'ler ihracata dayalı politikalarla dönüm noktası oldu. Tekstil ihracatı 3 milyar doları aştı. 2000'lerde teknoloji öne çıktı. TOGG 2024'te 30.093 elektrikli araç sattı. Ancak çevre kirliliği ve enerji tüketimi gibi bedeller de var. Sanayi enerji üretiminin %35'ini oluşturuyor. Bu dönüşüm Türkiye'yi geleceğe nasıl taşıyor? Kara ulaşımı, Türkiye'nin damarları. Karayolları ekonominin kan damarı. 2025'te 68.617 kilometre karayolu ağı ticareti hızlandırıyor. İstanbul-Ankara otoyolu iki metropolü 4 saatte bağlıyor. Osman Gazi Köprüsü lojistiği uçurdu. Gebze, Konya ve Adana'daki lojistik köyler ihracatı kolaylaştırıyor. 2024'te Avrupa'ya yapılan ihracatta 95 milyar dolarlık kısmı karayoluyla taşındı. Ancak trafik yoğunluğu ve karbon emisyonları, ki bu emisyonların %25'ini karayolları oluşturuyor, önemli birer sorun. Deniz ulaşımı, limanların gücü. Deniz ulaşımı ihracatın can damarı. Ambarlı Limanı 2024'te 3 milyon TEU yük taşıyarak lider konumda.
İzmir Aliağa, Mersin ve Kocaeli limanları dünya ticaretine açılıyor. Mersin, Çukurova'nın pamuğunu, İskenderun çeliği dünyaya ulaştırıyor. Deniz yolu karayoluna göre %50 daha az enerji tüketiyor. Ancak liman kapasiteleri bazen yetersiz kalıyor. Hava ulaşımı, gökyüzündeki köprüler. Havayolu, modern çağın sihirli halısı. İstanbul Havaalanı 2024'te 80 milyon yolcuyla dünya liderlerinden biri. Ankara Esenboğa, İzmir Adnan Menderes ve Antalya turizm ve iş dünyasının yıldızları. Havayolu turizme 15 milyar dolar katkı sağlıyor. Kargo hacmi ise 2 trilyon ton. Ancak yakıt maliyetleri giderlerin %40'ını oluşturuyor. Demiryolu ulaşımı, çelik rayların hikayesi. Demiryolları sanayileşmenin sembolü. Osmanlı'daki Hicaz Demiryolu'ndan bugüne yüksek hızlı tren Ankara-İstanbul arasını 4 saate indirdi. Konya, Eskişehir ve Sivas hatları 2024'te 10 milyon yolcu taşıdı. Bakü-Tiflis-Kars hattı 2023'e dek 2,4 milyon ton yükle Asya'yı Avrupa'ya bağladı. Ancak demiryolu ağı 31 bin kilometreyle karayollarına göre sınırlı. Demiryolları düşük maliyet ve çevre dostu özellikleriyle öne çıkıyor. Ulaşımın ekonomik etkileri. Her şey birbiriyle bağlantılı. Sanayi ve ulaşım bir yapbozun parçaları. Karayolları ticareti hızlandırır. Limanlar ihracatı patlatır. Havalimanları turizmi uçurur. Demiryolları maliyetleri düşürür. 2024'te ihracat 261 milyar doları buldu. Taşımacılık modlarının payları ton bazında şöyle. Deniz yolu %78.8, karayolu %19.3, havayolu %0.9, demiryolu %0.8. Lojistik sektörü 1 milyon kişiye iş sağlıyor. Ancak trafik, çevre kirliliği ve altyapı eksiklikleri hala çözülmesi gereken sorunlar. Sevgili dinleyiciler, bu bölümde Türkiye'nin sanayi ve ulaşım dünyasını keşfettik. Fabrikalar üretimi, yollar bağlantıyı güçlendiriyor. Ama çevre ve sürdürülebilirlik sorunları da var. TOGG'un elektrikli arabaları, yüksek hızlı trenin rayları, limanların gemileri hepsi Türkiye'nin geleceğine umut taşıyor. Peki bu umudu sürdürülebilir kılabilecek miyiz? Bir sonraki bölümde ticaret ve turizmin renkli dünyasına dalacağız. Sakın kaçırmayın. Bizi Spotify ve YouTube'da takip etmeyi, sorularınızı ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. KPSS yolculuğunuzda başarılar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.